Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağa sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Şu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır bir yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Sevgili öğrencilerim, değerli eğitim liderlerim, kıymetli velilerimiz, bugün İstiklal Marşımızın kabulünün yüzüncü yılıdır. Mutluyuz, coşkuluyuz, heyecanlıyız. Bildiğiniz üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi bu yılı İstiklal Marşı yılı olarak ilan etmiştir.
Çanakkale Savaşı'ndan, Kurtuluş Savaşı'ndan ve milli mücadeleden büyük zaferlerle çıkmış Mehmetçiğimize, onları cesaretlendirecek, aynı inançta, aynı duyguda, aynı inançta, heyecanda buluşturacak bir marş lazımdı. Garp cephesinde büyük mücadele veren Mehmetçiğimize bir marş lazımdı. Destansı zaferimizi taçlandıracak bir marş lazımdı. Açılan ilk meclisimiz bin dokuz yüz yirmi yılında Milli Marş yazımıyla ilgili yarışma ilan etti. Ve bu yarışmaya beş yüz lira ödül koydu. beş yüz lira ödülü bugünkü değerleriyle düşündüğümüzde beş yüz Cumhuriyet altını yapmaktadır. O günkü dönemdeki milletvekillerinin aylık maaşının sekiz Cumhuriyet altını ettiğini düşünürsek beş yüz liranın öneme haiz bir, e, ödül olduğunu fark ederiz. Bu ödülle birlikte yarışma başlatılır. yedi yüz yirmi dört şiir yazılır. Ama bu şiirler içerisinde Mehmet Akif'in şiiri yoktur. Çünkü beş yüz lira ödülü duyan Akif kalemi eline alıp şiir yazmamıştır. yirmi üç Aralık bin dokuz yüz yirmide heyet yedi yüz yirmi dört şiiri değerlendirir ama bu milleti heyecanlandıracak, coşturacak, e, savaşlardan çıkan milleti moral ve motivasyonunu yüceltecek, yükseltecek bir şiir bulamazlar. Bunun üzerine Hamdullah Suphi Tanrıöver ve Hasan Basri Çantay, Mehmet Akif'i şiiri yazması üzerine ikna etmek için Taceddin Dergahı'na giderler. Mehmet Akif'e Taceddin Dergahı'nda bu milletin bütün değerleri ve inançlarıyla o destansız zaferi anlatacak, o savaşın tüm özellikleriyle şiirin satırlarında yürütecek bir marşı yazması için ikna etmeye çalışırlar. beş yüz lira ödülü istediği yere verilmesi noktasında Mehmet Akif'le görüşürler ve Mehmet Akif ikna olur. beş yüz lira ödül Darül Mesai'ye verilecektir. Mehmet Akif Taceddin Dergahı'nda kalemi eline alır ve bu destansı zaferleri, bu milletin mücadelesini satırlara, kelimelerle dökmeye başlar. Gece kalkar, gündüz yoğunlaşır. Mülhem şair olan Mehmet Akif iki günde İstiklal Marşı'nı bitirir. Mülhem şairdir. İlhamıyla şiirlerini kaleme alan bir şairdir. Ve İstiklal Marşı on kıta kırk bir mısrayla tamamlanmış olur. Akif şiiri teslim eder. Heyet toplanır ve İstiklal Marşı'nı değerlendirir. Büyük Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İstiklal Marşı Hamdullah Suphi Tanrıöver'in o Davudi sesiyle korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak diyerek okunur. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki mebuslar ayağa kalkarak alkışlarlar. Bir daha derler ve İstiklal Marşı üç defa ayakta dinlenerek okunmuştur. Ve o gelenek günümüze kadar devam etmiştir. Günümüzden sonra da İstiklal Marşı ayakta okunacak şekilde devam edecektir. on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir yılında İstiklal Marşı Mehmet Akif Ersoy'un milletin sesi, alkışı sevmeyen şairin yazmış olduğu şiir İstiklal Marşı olarak kabul edilir. Şiire baktığımızda Akif önce ordumuza seslenir. Korkma der. Sonra bayrağımıza seslenir. İlk mısralarda nazlı olan bayrak son mısralarda şanlı olarak nitelendirmeye başlanmıştır. Çünkü bu millet, Mehmetçiğimiz her yönüyle mücadele göstermiş, Kurtuluş Savaşı'ndan, milli mücadeleden büyük bir zaferle çıkmış, canını, her şeyini, her şeyini bayrak uğruna, vatan uğruna sevdiklerini, yarini, canını, cananını, her şeyini feda etmiş olan bu millete artık şanlı bir bayrak yakışır. Nazlanmayacak, şanlanacak, kaşlarını çatmayacak, gülecek, gülümseyecekti bayrak. Çünkü artık bağımsızdı. İstiklalini ve istikbalini kurtarmıştı. Bunun üzerine ebediyen artık izmihlal yoktu. Artık hakkıdır, hakka tapan milletin de istiklal, bayrağın da istiklal. Ruhun şad olsun, mekanın cennet olsun, milletin sesi Mehmet Akif. Rabbim bir daha bu millete İstiklal Marşı yazdırmasın. Saygılarımla.
Öylesine yürekten söyleriz ki bu marşı, haykırırız adeta dosta düşmana karşı. Kalpler aynı duyguda, gözler al bayraktadır. Titretir gönülleri, inletiriz tüm arşı. Marşımız okunurken inler adeta gökler. O öyle bir andır ki erir yürekte yağlar. Söylemek ve dinlemek bir şereftir bizlere. Tüyler diken dikendir ve hatta gözler ağlar. Marşımız okunurken inler adeta gökler. O öyle bir andır ki erir yürekte yağlar. Söylemek ve dinlemek bir şereftir bizlere. Tüyler diken dikendir ve hatta gözler ağlar.
Övgü dolu şiirler, methiyeler vesair. Bilirim ki ne yazsam az kalır sana dair. İstiklal Marşımızı kazandırdın ya bize. Mekanın cennet olsun, nur içinde yat şair. Ben Türk'üm diyen herkes ezbere bilir onu. İstiklal ve bayraktır içinde geçen konu. Sonsuza dek yurdumda söylenecek susmadan. Ondan öte bir marş yok, o marşların en sonu. Ben Türk'üm diyen herkes ezbere bilir onu. İstiklal ve bayraktır içinde geçen konu. Sonsuza dek yurdumda söylenecek susmadan. Ondan öte bir marş yok, o marşların en sonu. Ondan öte bir marş yok, o marşların en sonu. Ondan öte bir marş yok, o marşların en sonu.
Her milletin bir milli marşı var. Fakat bizimkisi ayrı. Bizimkisi İstiklal Marşı'dır. Başka yazılamaz gayrı. Kimisi yazılmış bilmem hangi krala, lorda, barona. Küçümsemem ama benzetirim şişirilmiş bir balona. Marşımız kahramanlar destanı. Gönülden oku, benimse. İstiklali, hürriyeti, ruhu anlatır bu marş. Benimse. Milletin tarih ve ülküsünü bu nesle yansıtan değer. Dillerin, kalplerin coştuğu bu dizeler her şeye değer. Bir sestir o, hakkı, istiklali, direnci haykıran bir ses. Bütün zaferlerimizi mısra mısra soluklayan nefes. Şahlandırır milli mücadele ruhunu, ortaya döker. Vatanıma saldıran köpeğin dişlerini kökünden söker. Bedir aslanına denk Mehmet'in, Fatih'in, Yavuz'un sesi. Bu gönülden kükremeyi duyan hainin kaçar neşesi. Başka İstiklal Marşı'nı Allah bu millete yazdırmasın. Vatanımda düşmanlara kendi mezarını kazdırmasın.
Hürriyet tutkunu muhacit bir ruh. İslam'a söz olan Üstad Akif'tir. Tufanlar yaşayan gemilerden o, azgın dimaları tokat Akif'tir.
Din vatan mevzusu olunca konu, değişik çıkardı sesinin tonu. Balıkesir sonra tüm Anadolu, şirindi şirine Ferhat Akif'tir. İstiklal şairi vurgun bir yürek, dünü, bugünü, yarını görerek, tarih tekerrürdür aman diyerek, toplumcu ahlaka maksat Akif'tir. Tevhid istiyordu tefrika asla, dinine bağlıydı en ihtirasla, biçti kefenini kesti makasla, milli uyanışa irşat Akif'tir. İslam'a bayraktar olmuş on asır, bu millet necipti, olmazdı esir. Asım'ın nefsiydi nefsinde tesir, o neslin bulunduğu fırsat Akif'tir. Şehitler şairi insanı kamil, önce din diyordu sonra gelir dil. Biz olmalı herkes sen ben o değil, benlik güdenlere dikkat Akif'tir.
Kaleminle siper kazdın Mehmet'e, düşman yurdumuza doldu üstadım. Vicdan bulunur mu bensiz kahpede, düşman belasını buldu üstadım. Kurtuldu yurdumuz, kan oldu dağlar, bu millet hür doğmuş, kim onu bağlar? Bozuldu İngiliz, Anzaklar ağlar, Fransızlar saçını yoldu üstadım. Yüceldi şanımız, aksın kanımız, kan veren yiğitler bizim canımız. Çanakkale artık tarih yanımız, sözün hançer gibi deldi üstadım. Yılmadı Mehmet'im kara bahtına, şehitler oturdu gönül tahtına. Bu vatan minnettar senin şahsına, Mehmet kara bahtı sildi üstadım. Duyarlı kalemin zafer yazdırdı, düşmana binlerce mezar kazdırdı. Mehmet'imin küffarı candan bezdirdi, yurdumuz seninle güldü üstadım.